Bugünden itibaren bir buçuk yıl sonra bence seçim olur dediniz. Buna ilişkin bir değerlendirme almak istiyoruz sizden.
Değerli arkadaşlar, erken seçim erken seçim meselesinde Cumhuriyet Halk Partisi olarak istikrarlı bir şekilde aynı değerlendirmeyi yapıyoruz. Biz otuz bir Mart seçimlerinde oy isterken seçmenden bunun bir genel seçim olmadığını, yerel seçim olduğunu, tüm siyasi partilerin seçmenlerinden oy istediğimizi söylemiştik ve seçim gecesi de elli yıllık, kırk yedi yıllık büyük başarıyı gösterdiğimiz birinci parti çıktığımızda şunu söyledim. Biz aldığımız desteğin de kredinin de farkındayız. Bu sonuçları sadece partimize mal ederek bir erken seçim çağrısı yapmayacağım demiştim. Erken seçimi ancak isterse halk ister demiştik. Tabii bunu çok olumlu yorumlayanlar olduğu gibi zaman zaman birinci parti niçin erken seçim istemiyor diye eleştirilerde de bulunanlar oldu. O günden bugüne dört aydır bütün anketlerde, dün yine yayınlanan hepinizin takip ettiği e, her tarafta gündem olan anketlerde de dördüncü ay üst üste bu pazar erken seçim olsa, bu pazar milletvekili seçimi olsa hangi partiye oy verirsiniz de Cumhuriyet Halk Partisi her ay farkı bir puanda açarak birinci parti durumunu muhafaza ediyor. Bu bizim açımızdan çok önemli. Bu şartlarda erken seçimi halkın isteyip istemediğine bakmak lazım. Seçimden hemen sonra bir erken seçim talebi yokken her ay bu talep biraz daha artıyor. Bu sesi her yerde duyuyoruz. Şu an itibariyle erken seçim isteyenlerle istemeyenler arasında belirgin bir farklılık yok ama toplumun yarıya yakını bir erken seçim talebi var. Erken seçim talebi yükseldikçe biz bu talebi seslendirmeye devam ederiz. Ben buradan şunu ifade etmek isterim. Erken seçim yapılabilmesi için üç yüz altmış milletvekilinin oyuna ihtiyaç var. Bugün için böyle bir milletvekili sayısı bizde ve muhalefette yok zaten. İktidar istemeden erken seçim teknik olarak mümkün değil. Ancak siyasi olarak da erken seçime direnebilmenin belli şartları var. Ekonomi bu kadar kötüye gidiyorken siz asgari ücrete zam yapmazsanız, on bin liralık emekli maaşı dünyanın hiçbir yerinde izah edilemez bir noktadayken iki yüz yetmiş euro gibi Avrupa Birliği'nin üyesi birçok ülkendeki emekli maaşlarının onda biri, sekizde biri noktasındayken siz bu sese kulak tıkarsanız, üzüm üreticisinden çay üreticisine, fındık üreticisinden buğday üreticisine hepsini perişan ederseniz, esnafı bu kadar zor durumdayken duymaz, halen daha faizlerini arttırırsanız ve para yok dediğiniz sırada da yandaş müteahhitlerinizin, müteahhit firmalarının hala vergi ödemedikleri ortaya çıkıyorsa bıçak kemiğe dayanır, vatandaş erken seçim ister ve sizi gönderir.
Benim değerlendirmem şudur. Dün gazeteci arkadaşım sorduğunda. Bence beş yıl tamamlanmaz. İki buçukuncu yılda tam ortasında bir erken seçim olur. Bugünden bir buçuk yıl sonrası bir erken seçimi olası görüyorum. İstiyor muyum? Vallahi gelecek hafta olsun istiyorum. Gelecek ay olsun istiyorum erken seçim. Parti birinci partiyken ve bu kadar zor durumdaki insanların umudu Cumhuriyet Halk Partisi olmuşken ben neden erken seçim istemiyorum? Ama yüz otuz milletvekilimizle ve AK Parti ve M H P oy vermediği takdirde erken seçim kararı alınamıyorsa bizim burada erken seçim dememizin ya da demememizin teknik bir karşılığı yok. Ama siyaseten hele hele böyle devam edeceklerse kesinlikle ve kesinlikle erken seçim kaçınılmaz olur. Ee, son diyeceğim de şudur. Uzun süredir biz normalleşme diyorduk. Sayın Erdoğan yumuşama diyordu. Dünden itibaren bu sürecin terminolojisinde bizim kullandığımız ifadeye döndü ve o da normalleşme demeye başladı. Biz şunu görmüş olmalılar. Bu süreçte muhalefette yumuşama kimse beklemesin. Millet bu kadar zorluk içindeyken ne yumuşaması? Ama diyalog zemini, görüşmek, konuşmak, el sıkışmak, işte biraz önce de pek çok AK Parti yöneticisiyle selamlaştık, el sıkıştık. Herkes işini yapıyor. Benim işim mağdurun, mazlumun, yoksulun, güvencesizin hakkını korumak. Ben Halk Partisi'nin genel başkanıyım. Onların kimlerin hakkını koruduğunu görüyoruz, izlemeye devam edeceğiz. Normalleşme kelimesini kabullenmelerini önemli bir dönemeç olarak düşünüyorum. Çünkü yumuşamanın içinde ne yumuşaması? Bu kadar ağır şartlar, sert şartlar varken muhalefet mi yumuşayacak? Ha kendileri yumuşayacaksa yumuşamasınlar, normalleşsinler. Normal demokrasilerde iktidarlar Anayasa Mahkemesi kararlarına uyarlar, A İ M kararlarına uyarlar, hukuka uyarlar. Bir de iktidar ortakları günün her aşamasında birilerini tehdit etmezler, Anayasa Mahkemesi'ni kapatacağız demezler. Bir cinayetin ortaya çıkmasının üzerine sis perdesi örtmeye çalışmazlar. Biz en sert muhalefete devam ediyoruz ama ortaya koyduğumuz normalleşme, müzakere, diyalog, selamlaşma, milletin oylarına saygıdan dolayı o oyu verdiği partilerin genel başkanlarına hürmetsizlik etmemek veya onlarla birbirine hakaret eden bir düzlemde buluşmamak normalleşmenin ta kendisidir. Millet normalleşmeden memnundur ama kimse bu şartlarda muhalefetten yumuşama beklemesin. Terimler tam yerine oturmuştur. Yumuşama kelimesinin terk edilmesinden fevkalade memnunum. Normalleşmeye devam.